Boşanma sonrası da bir umut ışığısın. Çünkü bir sürü kadın boşandıktan sonra artık ya tamam bu yaştan sonra da aman yapıyor mesela. Benim de duygum öyle şu ara yani. Şimdi diyorum bir daha kalbim çarpacak da birine güveneceğim de.
Ben de öyle düşündüm biliyor musun?
Yani
Ben şey diye düşündüm hatta. Dedim ki hani böyle arkadaşlarımın hikayeleri olurdu. İşte annem 40 yaşında babam vefat etmiş. Ondan sonra da hayatına hiç kimse girmemiş. Hadi ya diyordum, nasıl bir şey bu diyordum. Sonra ben işte boşandıktan sonra tam olarak öyle düşünmeye başladım.
evet.
Dedim benim artık hani bundan sonra hayatıma kim girebilir ki?
Evet.
Hani kimden hoşlanabilirim ki ben dedim. Bir de şimdi çocuğun olunca çok daha başka bakıyorsun.
Tam olarak öyle.
Şimdi orada bir çocuk var. Hani o çocuğun da stabil bir düzen ve yani ben biraz açıkçası o konuda daha geleneksel bir kafadayım.
Evet.
Yani onun sağlığı, hani evin içindeki düzen, huzur, ona dokunacak insan bile çok önemli benim için.
Ben de öyle. %100.
Hani çünkü önceliği